Evet.
Eurovision'a katılmak ister misiniz beraber?
Eurovision'a katılmak isterim vallahi, neden olmasın?
Hasip sen de git, beraber çalıp söylersiniz.
Olabilir.
İsterim vallahi.
Ben zamanında çok katıldım.
Yani en güzel şekilde temsil edeceğime inanıyorum.
Tabii Özbekistan adına e, çok o kadar çocukluğumdan beri yarışmam beni öne atarlardı. Uluslararası ses yarışma. Hep birinciliği aldım. En son uluslararasında tekrar gitmem gerekiyordu. Ben Türkiye'de kaldım.
Hmm.
Show T V'ye katılmıştım ben.
Evet.
İyi yap.
iki
Öyle mi?
Show T V altın mikrofonu.
bin yirmi altıda mutluluk ve güzellik
Öyle mi?
Evet, Show T V altın mikrofona katılmıştım.
diliyorum tüm dünyaya ben.
Finale kalmıştım ama birinci o.
Hiç belli olmaz. Bakarsınız bu sene Türkiye'yi bir Özbek güzeli bir de Siirt güzeli temsil eder.
Yani eski sistem yaparlarsa, eskiden biliyorsun hani bir sürü e, katılım olurdu, beste
Oo, hem de
Hı hı.
olurdu. Halk oylardı, yarışırdı, birinci ilan edilirdi. Hani böyle tepe, aslında öyle olması benim için daha keyifli olur.
Türkiye artık katılmıyor nedense. Niye acaba?
Bazı şeyleri protesto ediyoruz o yüzden.
Galiba evet.
Hmm, o yüzden.
Ya birçok ülke çekildi aslında da hadi bu yılbaşı programı ona
Yani.
Ama bizim birinci
girmeyelim şimdi.
Hani oradaki
Ha.
olmuş sanatçılarımız
bir körler sağırlar ağırlar mı?
Var evet evet puanlama falan yani
Onu hep biliyoruz ama yine de çok ama yine de çok hani izlenen bir iddia. Orada olmak da isterim ben açıkçası.
vardı. İspanya falan da çekildi herhalde.
tabii ki olmalı Türkiye.
Bu puanlamalar muanlamalar bir sürü karıştı etti falan filan. Bir de herkes mesela komşu ülkeye veriyor. O ona veriyor.
Ya onu ama yıllardır biliyoruz ama onu izlemek de bir keyifti yani.
Aynen.
Ben bir Eurovision kültürü de vardır yani.
Bir Sertab Erener herhalde bir oldu. Bir Hadise beşin üç mü olmuştu?
Ee, ben e, zaten iki yıl, üç yıl önce herhalde zannedersem e, çok eski bir Eurovision'da birinci olmuş bir parçayı Türkçe sözlerle seslendirdim mesela Sevgilim şarkısını. E, Mary Miriam'ın seslendirdiği Fransa birinci olmuş o sene.
Ha.
E, yanlış bilgi vermeyeyim. Neyse, karıştırırlarsa sosyal medyalarımızı görürler.
Biz Hazal'la gidiyoruz, Eurovision'a katılıyoruz ve
<laughs>
Televizyon.
birinciliği garanti alıp geliyoruz.
Ay çok mutlu oluruz vallahi.
Azucar Moreno.
Öyle.
Hatırlıyor musun?